Çene estetiği özellikle yüzün genel yapısında burundan sonra hemen aklımıza gelmesi gereken ilk yapılardan bir tanesidir. Özellikle çenedeki kısalık, çenedeki büyüklük, çenedeki asimetri yüze bakıldığında direkt olarak çok dikkat çeken yapılardan bir tanesidir. Bundan dolayı neler yapılabilir? Çenedeki özellikle şekil bozukluğunun düzeltilmesi bir törpüleme işlemiyle gerçekleştirilebilmekte. Çok uzun olan çene yapısı yine ağız içinden girilen kesilerle çenenin bir miktar küçültülmesi söz konusu olabilmektedir. Bununla birlikte çenesi kısa olan kişilerde özellikle birçok hastamız bize gelir ve benim burnum çok uzun der. Esasında orada burunda bir problem yoktur. Çenenin kısalıklığı burnu çok daha ön planda göstermektedir. O zaman çenedeki bir değişikliğin yüzün genel yapısına ne kadar daha uyumlu olduğunu hastamıza bilgisayarda gösterdiğimiz sonuçlarda o da bunu anlamaktadır. Bu dönemde ne yapıyoruz? Çene protezleri uygulayabiliyoruz. Burada hazır silikon ya da biraz daha kemiksi yapıda olan yapılarda ki malzemeleri kullanıyoruz. Çok küçük yerleştireceğimiz yapıları çene içinden, ağız içinden girerek çeneye yerleştirebiliyoruz. Diğer yapıda çenenin alt kısmından girerek bu bölgeye özellikle daha uzun bazı çene yapı materyallerini yerleştirebiliyoruz. Çok ufak değişiklikler, ufak büyütme isteyen kişilerde küçük yağ enjeksiyonları ya da hazır dolgu malzemelerini kullanabiliyoruz. Bununla birlikte çene endolifti ile de çok ufak dışarıya doğru almak mümkün olabiliyor. Çenenin yapısının keskinliği kişiyi çok daha genç ve aktif gösteren yapılardan bir tanesidir. Buradaki özellikle çene altında yağ birikimi meydana geldiği zaman da bu bölgede bir bütünlük olmakta ve çene yapısını görememekteyiz. Buraya yönelik olarak da gene çene altından yapacağımız çok küçük bir delikten o bölgedeki yağı liposelection yöntemiyle aldığımız zaman çenenin keskinliğini elde ediyoruz ve çene yapısındaki keskinlik kişiyi çok daha iyi gösterebilmektedir.